Neyin nesiydi? Ya siz ne utanmaz adamsınız ya. Nasıl bunları konuşuyorsunuz? Bütün bunlar olacak. Biz hala
Ve bu yine yolculuğumuzda bize destek veren tüm sponsorluk hattımız Jäger, Brit ve Nardone'ye teşekkür ediyoruz. Ve çok güzel işbirliği içinde olduğumuz Amway Türkiye yönetimine teşekkür ediyoruz. Amway Avrupa yönetimine teşekkür ediyoruz. Ve
bunları izleyeceğiz. Yok öyle şey ya. Yok öyle şey. İnlerine gireceğiz, inlerine.
Savunuyorum dolayısıyla bilemiyorum, dolayısıyla bilemiyorum. Arka sokaklarda neler oluyor? Arka sokaklarda neler oluyor? Sen beni istersen çok rahat kandırabilirsin. Kendini şahane bir şey sandırabilirsin. Dolayısıyla bilemiyorum, dolayısıyla.